Eğer rekabetin olmadığı bir dünyada yaşasaydınız, sahip olacağınız ürünler için seçenekleriniz de sınırlı olurdu. Muhtemelen bu iki seçenekten birini seçmek zorunda kalırdınız. Mevcut beklentilerinizi bu ürünler ancak sınırlı şekilde karşılayabilirdi. Sınırlı seçenekler yanında ürünlerin fiyatları da çok daha yüksek olurdu. Ancak rekabetin sağlandığı bir ortamda ise her şey farklı gelişir. Ürünlerin fiyat, kalite, servis gibi unsurları insanların ihtiyaçlarını daha iyi şekilde karşılayabilir. Rekabetçi firmalar arttıkça ürün çeşitliliği de artar. Tüketiciler bundan fayda sağlar. Rekabet size seçme özgürlüğü sunar. Rekabet özgürleştirir. Toplumsal refah için rekabet bir gerekliliktir.